소환사의 협곡에 오신 것을 환영합니다.
Burada mı bekliyoruz? Hadi bakalım. Bence adamlardan birisi... Aha, oo.
미니언 생성까지 삼십 초 남았습니다.
Flash mı attık ya?
First Blood.
Bunu çalmaya çalışalım.
적을 처치했습니다.
Nice.
아군이 당했습니다.
Ah be abi. Başladığımız item'a bak. <laughs> Yüzde kaç life? Yüzde dokuz lifesteal'le başladık. Nice. Buradan iki yüz yetmiş kazandık. iki kill var. <laughs> Doran Blade artı şey. Bak güldü bu.
Oha. Adam bir şey yazmış sonra tekrar gülmüş. Çok iyiydin kanka. <laughs>
Aha, öldü herif. Bunu da keserim lan ben. Lan oyuna bak. Ölecek mi? Ölecek. Mi. Aa. Bir can. Lifesteal'le durabilir miyiz burada acaba yoksa troll mü? Hep beraber göreceğiz bakalım. Bence lifesteal'le durduk ya. Ha? Wave bok gibi.
Her- Herkes troll diyor. Ama chat bilmez ya. Bronz onlar.
Siz rahat olun chat. Burada ben varım. Dive bile atarım lan bu canla. Hadi lan. <laughs> Chat.
Yatın aşağı chat.
Sizin şerefsiz.
Siz bu adamı da
Kedi adam gel buraya. Kedi adam. Kedi adam, kedi adam, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, ben bir kedi adamım. Aa. Neyse. Blitz'e öldük en azından. Word oldu yine ya. Bak bak hala giriyor lan Nautilus. Note.
çok mutlu lan adam.
Note. Zzzz. <laughs> <laughs> Dive attık bu beyle peki chat? Not. Dive this bro. Hadi lan çabuk. Lan. Keserdik ya.
Adam sıkışıyor lan. Ne oluyor adama?
Ona değil ya. Burası ona yazar.
Değil mi o?
Tam sen bir daha.
Oy. Crit de çıktı. on beş şansla.
<laughs> Naut'un ölüşe bak. <laughs> Oğlum çok eğlenceli bir oyun ya. Aha. Bunun şeyi var mı?
Crit? Aa, crit çıktı. Bir tane daha crit.
Sen rahat ol oğlum. Ziggs'i bu canla... Allah intledik. Gelme lan. Bunu ölsek de okey. Ama bunu... Tamam. Okey bu arada. Word bence. Blitz'e verdik shutdown'ı yine.
Biliyor mu ne diyor?
İyi oldu diyor. Zzz.
Hızlı mı yazıyor? <laughs> Niye, niye gidiyor sürekli bu adam?
Bilmiyorum ki, çok mutlu bir insan herhalde.
Gerçi kör de olsam ben de böyle olurdum da.
Okey. Aa, Ziggs mi bu? Ziggs bu arada. Herif lane'e giremediği için T P ile girdi. Öldük mü ya? Ya.
Oy.
Buradan bir plate alalım.
<coughs>
<laughs> Aa, o nasıl ölüş? Şimdi ne alalım? Ninja tabi değil mi? Mid'e gidelim. Ninja tabi alalım. Kata bota git. Dakika on iki item bu arada. iki buçuk. Bot da tamamlanacak neredeyse. Ama şu adam ölmeyin sürekli artık. Please. All I need is your love tonight.
Online.
Öldürdün Shen. Yes sir.
For tonight babacı.
생중입니다. 제압되었습니다.
İyi. Aha. Oy mu yoksa? Hadi Nautilus. Hook. Oy. Ay. Oo. Ne oluyor lan? Hadi.
적을 처치
Nice.
제압되었습니다. 곧 포탑 방패가 사라집니다. 포탑이 파괴되었습니다.
Oh.
적을 처치, 적을 처치. 포탑이 파괴되었습니다.
Polka gibi para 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 para. Güzel güzel.
제압되었습니다.
Bu word oldu. Blitz'e öldük galiba yine, değil mi?
적에게 당했습니다.
Bayağı word oldu. Aha.
미쳐 날뛰고 있습니다. 적을 처치했습니다.
Nasıl ölmez? Oh! Şaka maka motherfucker. Eskiden öyle bir şey vardı.
적을 처치. 포탑을 파괴했습니다. 미쳐 날뛰고 있습니다. 적을 처치했습니다. 더블 킬.
Double kill.
아군이
<laughs> Warwick hala bir şeylere gülüyor. <laughs> Ulan ya.
미쳐 날뛰고 있습니다.
<laughs> Gülüyor hala. Hala gülüyor Warwick. Ne iş yapsak olmaz mı ya? Böyle yaptık, böyle yaptık. Sonra Red'e gidelim. Tam Sanmida.
Evet evet evet.
Burada böyle garsonlara falan tamsamida diyorum. Çok mutlu oluyorlar.
Çok bağırıyorlar mı orada?
Yok canım, ne alaka? Niye bağırsın?
Hani onlar konuşurken şey yapıyor. Aaa falan diye şey yapıyor. Japonya'da mı?
Bazıları yapıyor, bazıları yapıyor. Çoğu ama tamsamida diyorsun. Onlar da tam şey yapıyor böyle, gülüyor, thank you diyor.
Kafayı yiyor mu teşekkür ederken.
Evet.
Onlar çok tatlı ya. Kafayı öyle yiyorlar ya.
Ben de yapıyorum.
Çok hoşuma gidiyor.
Ben de öyle yapıyorum. Ben de böyle şey yapıyorum. Esselamu aleyküm bro diyorum böyle.
<laughs>
Kafayı yiyor, ben de kafayı yiyorum. Bir de böyle bir şey uzatırken diğer elini tutuyor falan. Böyle. İyi adamlar ya. İyi, ben...
Ha, görmüştüm onu şeylerde.
Anladın mı?
İzlerken anladım anladım.
Böyle elini diğer eliyle taşıyor.
Aynen aynen.
Şöyle yapıyor. Sanki böyle hareketi çekecek gibi ama çekmiyor.
Tek seviyen nasıl şok olursun?
Adama bir şey oldu. Aa! Tamsamida! Çar biraz fazla gitti ya. <laughs> Zzzz. Bura bana yazar. Aa dört diyor. Dördüncü player. O, o çubuğu nasıl yapacağız biz ya? Aa bu pardon. <laughs> Lan adam adam işareti yaptı. Bak şu son harf ne? Şapkalı adam değil mi lan bu son harf? Şu son harfe bakın. Lan şapkalı adam o.
Adamın alfabesini diyorsun ya.
Oğlum baksana. Cowboy. Geliyorum. Durun durun, oyunu bitireceğiz lan. I'm coming guys. Aa Fiora oyunu bitiriyor. Bitiremez herhalde değil mi? Lan ne oluyor, kaybetmeyin. Birisi buraya base atsın.
포탑이 파괴되었습니다.
Biz mi bitirdik? Birden.
파괴되었습니다.
Ansızın. Oh.
제압되었습니다.
Yine mi sen ya? Tam Samira.
포탑을 파괴했습니다.
전장의 아군이 당했습니다.
G G. Güzel oyundu, eğlenceli bir oyundu ya. yirmi dokuz killimiz var. Tam mid oldu bu oyun. Oo, son anda tık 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 tık. Aha. Kayısa'ya, Kayısa'ya. Ha şey pardon. Pyke'ı ping diyorum. Go. Hadi lan. La. Of, böyle mi oynadın cidden ya oyunu? Ha, vallahi hiç exhaust flash hiçbir şey atasım gelmedi. Çünkü e, Nautilus'umuz gerçekten geri zekalı yani.
아군이 당했습니다. 처치했습니다.
Hiç atasım gelmedi yani, yalan olmasın. O nasıl bir oynayış abi? Sen yanlış pingledin ama. <laughs> Değil mi? Pyke'ı pingledim. Ay ay. Aha. Öl şimdi bir de.
아군이 당했습니다.
<laughs> Harika. Aferin Nautilus'uma. Aferin oğlum. Buna da.
처치했습니다.
Neyse trollediler. Vur lan! Geri zekalı.
제압되었습니다.
Okey güzel. Biz daha kârdayız şu anda. Shutdown aldım çünkü ben. Bir yolunu bulduk arkadaşlar yine de. Taktik zaten bu. Nautilus'un taktiği değil mi? Pyke roam atıyor belki. Dive mi attık? Ölecek miyiz? Nidalee mi gelecek? Nautilus'a güvenebilir miyiz asıl soru? Adam talihsiz bir şey mi yaşadı yoksa kötü mü göreceğiz şimdi. Hmm. Hmm. Yakala şu adamı ya Nautilus. Malak. Cevap kötü. <laughs> Dive mi attık? Minyonları al. Okey. Bunu kesebilir miyiz? Aa.
제압되었습니다.
Bu nereden geldi ya? Okey, okey, okey.
Oy, Sylas iyi oynuyor ama ya. Hadi lan. Dediğimiz... Uuu. <laughs> Dediğimiz adamın ayağı kayıyor direkt. Talon sen ne yapıyorsun evladım, iyi misin? İyi. O ne? Midem bulandı lan. İyi. Go, koş ölelim.
아군이 당했습니다.
Aa.
적에게 당했습니다.
Lan. Canlara bak. Nautilus'un flash'ı var. Aha geldim lan. Gir. Oha. Oha.
제압되었습니다.
Nautilus ne yapıyorsun?
제압되었습니다.
Oo. Oo. Gel şuraya, gel şuraya. Aptal Nautilus seni ya. Aptallığın vücut bulmuş halisin sen.
아군이 당했습니다. 적이 학살 중입니다.
Güzel. Güzel abi. Gayet iyi. Nautilus burayı iyi oynadı ilk kez. Şu plate'i de alalım. Dive atalım sonra. Ha? Ha? Şöyle. Aynen öyle bro. Nautilus bir açıldı. Ne yapıyorsun?
제압되었습니다.
Ah be abi. Anlık Kentucky. Flash. Evet flash atabilirdik ya. Tam E çekerken şey oldu. Flash olmadı o yüzden. Ee, ne alıyoruz? Wit's End. Wit's End alıyoruz tabii ki de. Ne alacağız?
아군이 당했습니다.
Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane lan. Ah, bir tane bundan. Let's go. Lan gelsene, geri pingleyip durma aptal herif ya. Gir. Neyden korkuyor şu anda? Anlamadım ki yani. Herif neyden korkuyor? Geri pingliyor. Tövbe tövbe. Life. Güven mi? Bu güven sıkıntılı olabilir ya. Bunun ama W'sunu alsak. No.
Ultisi şöyle. Öldürebilir miyiz bunu ya? Mal Nautilus.
포탑이 파괴되었습니다. 적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다. 아군이 당했습니다.
Git şuradan, çalma goldu. Birden ulti.
포탑을 파괴했습니다.
Wow. Wow. Şuna bir şey yapalım. Bir ayar çekelim. Wow. What's going on over here, man? Is this Turkish Kalista in Korea server? Turkish Kalista is here for the emergency. For the emergency. Oh my god. What is this? Annyeonghaseyo Shibalboya. Shibalboya. Ne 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 ne. Wow. Tamsamida. What is this guy, man?
E,
Oh my god. Oh my god. Aa, o ne?
ay ay ay.
Çık şu oyundan ya. Mal.
제압되었습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다.
Oha, o ne? Aha.
<laughs>
제압되었습니다.
Aa? O ne lan?
Woo. <laughs> Okay. Sir, excuse me. Holy moly fuck club.
Fuck their moms.
Holy moly fuck club.
Fuck their moms. Fuck their moms.
<laughs> Oha, ne oluyor lan?
Fuck their moms. <laughs> Öyle değil mi o şarkı?
Öyle.
Come on, öyle fuck their moms. Rat rat.
Oo, benim full item oldum lan, dakika yirmi. <laughs> Pot aldım üstüne yani.
Oha harbiden. Dakika bir full item ne?
Oha diyorum.
Oha diyorum, kanalıma hoş geldiniz.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yap yap yapacağız.
Merhabalar arkadaşlar, ben Melih. Yap yap yapacağız şimdi.
Sen de açsana öyle kanal ya.
İşte ben vlogçu olacağım.
Bir şey, bir şeyler yap.
Ne yapmamı istersin?
Ne yapabilirsin?
Her şey.
Öyle bir şey olmaz. Her şey yapamazsın.
Pyke uyuz etti beni ama. Oyunu bitirir miyiz? Bota gidelim ya, bitirmeyelim oyunu. A F K herifler galiba.
Kanalın da Oha Nıl olsun.
Bence oldu, güzel oldu evet.
Oldu kadar.
Yap yap kanalı olsun.
Oha Nıl kanalına hoş geldiniz. O var ya.
Bu oyun ağır bir v nine'ı koyduk chat. O zaman bir Korece şey mi yaptık? Korece kapanış yapalım mı? Çeviri.
제 채널을 구독해주세요.
Ç, Channel error kudasıyor. Dur bir daha bir daha.
제 채널을 구독해주세요.
<laughs> Ç channel kudo kaseriyo. 감사합니다.